Grip salgınına dikkat! Ocak ayının ilk haftasıyla birlikte grip salgını ülkemizde de etkili olmaya başladı. Mevcut salgının temel nedeni 2009 yılından beri yaygın olarak görülen influenza A H1N1 virüsüdür. Grip nedir? Grip, öksürük ve hapşırıkla bulaşan bir virüs hastalığıdır. Yaşlılar, gebeler ve bağışıklık yetmezliği olanlar gibi riskli gruplar gripin etkilerine karşı daha savunmasızdır. Gribe karşı en etkili önlem aşılamadır. Aşılanmanın en uygun zamanı sonbahardır. Riskli gruplar grip sezonu boyunca aşılanmalı. Ellerinizi sık sık yıkayın, yanınızda kolonya bulundurun, kapalı alanları havalandırın ve maske takmayı unutmayın. Ateş, öksürük gibi belirtiler gösteriyorsanız hemen hekime başvurun. Antiviral ilaçlar erken dönemde daha etkilidir. Bilgiyi paylaş, sevdiklerini koru, grip salgınına karşı birlikte mücadele edelim.